Üstad sizinle özel olarak görüşmek istedi. Ayrıntıları ben de bilmiyorum. Ama birazdan Türkiye'nin yeni baronunun kim olduğunu öğrenmiş olacaksınız.
Kravat mecburi miydi? Ben takmadım ama.
İsterseniz mendilimi vereyim size Mete Bey.
Kalsın. Az sonra sana lazım olabilir.
Hoş geldiniz beyler. Oturun lütfen. Sizi buraya önemli bir bilgiyi paylaşmak için çağırdım. Mete Bey, sizi uzun zamandır tanıyoruz. Kardeşliğimize verdiğiniz hizmetlerle daha yüksek mevkileri hak ettiğinizi çok defalar gösterdiniz. Sarp Bey, sizi de uzun zamandır takip ediyoruz. Türkiye'de bundan sonra atacağımız her adımda çok önemli katkılarınız olabileceğini net olarak görebiliyorum. İkinizin de bizim kardeşliğimiz içinde büyük bir görev beklentiniz olduğunu biliyorum.
Sizin uygun gördüğünüz her görev benim için onurdur efendim.
Ben de bundan önce olduğu gibi bundan sonra da vereceğiniz bütün görevleri layıkıyla yerine getireceğimi bilmenizi isterim.
Güzel. Ben de sizden bunları duymayı beklerdim. Bundan sonra size talimatları Hakkı Bafralı iletecek.
Neden Hakkı Bey'i tercih ettiniz?
Bu benim değil, Türkiye'nin tek gerçek baronunun tercihi. Bugünkü operasyonu da planlayan Vahap Kuzuzade. Türkiye hakkında verilecek bütün kararları artık ona bıraktık.
Şu durumda burada olman çok tehlikeli Cahit.
Olanları duyunca yanında olmak istedim abi. Nasıl yardımcı olabilirim abi? Ne yapmamı istersin?
Şu an deşifre olmaman her zamankinden daha önemli. İçlerinden edineceğimiz her türlü bilgi bizim için hayati öneme sahip. Yanlarından bir an bile ayrılma.
Hı hı.
Baronun kim olduğunu öğrenebildin mi?
Hayır abi. Ama artık Sarp ve Mete olmadığını biliyorum. Dün üstadla görüşmek için geldiler. Çıktıklarında darmadağın olmuşlardı.
Üstad onlara yeni baronun kim olduğunu söylemiş olmalı. O isme ulaşmalıyız Cahit. Yeni hamlelerini engellemenin tek yolu bu.
Merak etme abi. Öğrenmek için ne gerekiyorsa yapacağım.
Margaret'ın Leyla'nın kardeşini öldüreceğinden haberin var mıydı?
Hayır abi. Haberim yoktu. Beni birçok şeyin dışında tutuyorlar. Abi bilmen gereken bir şey daha var. Sana buradan gideceklerini söylemiştim. Margaret bana gitmeden önce Elif'i görmek istediğini söyledi. Anladığım kadarıyla onu da yanında götürmeyi planlıyor.
Margaret'a yakın ol. Onu oyalayıp bu durumu geciktirmeye çalış. Şu yaşadığımız meseleyi çözdüğümüzde onunla bizzat ilgileneceğim. Çok dikkatli olmalısın Cahit.
Sen beni düşünme abi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hakkı Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hakkı. Sağ ol.
Buyurun. Bildiğiniz gibi Mehmet Karahanlı'nın ölümünden sonra Polat Alemdar tarafından dağıtılan düzen bir daha yeniden kurulamadı. Bundan da hepimiz büyük zararlar gördük.
Vahap Bey şimdiye kadar gölgeleriyle yönettiği sistemin başına geçiyor.
Ben de öğrenince hem çok şaşırdım hem de çok sevindim. Türk insanını bu kadar iyi tanıyan ve sistemi onun kadar iyi yönlendirebilecek başka birini tanımıyorum. Bugün olanlar da bunun ispatı değil mi?
Evet, haklısın Mete. Bu kritik dönemde elbette sizlerin de üstleneceği görevler olacaktır.
Benim üstüme düşen görev neyse hazırım Hakkı Bey.
Hakkı, Vahap Bey'i ne zaman tebrik etme imkanımız olacak?
Ben kendisine iletirim.